Evet arkadaşlar, üçüncü dönem sınavının ardından bir ek sınav beklentisi haliyle oluştu ve ek sınavın olmasını bekliyoruz. Bakanlık bu konuda değerlendirmelerini yapıyor ki büyük ihtimalle de bu senede ek sınav yapılacak. Ek sınav her yıl yapılan bir sınavdır ve takvimin dışında olan bir sınavdır. Ek sınavın açıklaması genellikle Ağustos ayı içerisinde yapılır arkadaşlar. Peki ek sınava kimler girebilir? Şimdi ek sınav e, adından da anlaşılacağı gibi bir ek sınav. Yani üç dönem dışında oluşturulan Eylül-Ekim gibi yapılan bir sınav. Kimler için yapılıyor bu? Genellikle işte mezuniyetine birkaç ders kalmış ya da üniversiteyi kazanmış, tercih yapmış ve yerleşecek öğrenciler için yapılıyor. Ama şartlarına baktığımız zaman şartları sağlayan herkes sınava girebiliyor. Ek sınavın şartları nelerdir? Ek sınavın şartları arkadaşlar sekiz dönem ve üstü olan herkes ek sınava girebiliyor. Yani toplam dönemini sekiz ve üstü ise ek sınava girme hakkınız var. Kredi sayısı, ortak ders sayısına bakılmaksızın ek sınava girebiliyorsunuz. Şimdi bu sene üç tane sınavın online yapılmasıyla birlikte birçok öğrencimiz kredilerini, dönemlerini tamamlamadan yükselttiler. Ne oldu bu? Şimdi öğrencimizin altı dönemi var. Kredi sayısı da yüz yetmişi buldu ya da yüz altmışlarda kaldı. Bir tane daha sınava girerse bu öğrencimiz mezun olacak. Bu öğrencilerimizde de bir ek sınav beklentisi oldu. Fakat ek sınavda arkadaşlar sekiz dönem şartı yine uygulanacaktır. Yani sekiz dönem ve üstü öğrencilerimiz bu sınava girebileceklerdir. Dolayısıyla altıncı ve yedinci dönemde olan öğrencilerimiz için bir ek sınav beklentisi olmasın. Şimdi üniversite kazanıp yerleşecek öğrencilerimiz için ek sınavın düşük de olsa olmama ihtimaline karşı Aralık sınavının da olduğunu hatırlatalım arkadaşlar. Bu öğrencilerimiz, yani üniversiteyi kazanıp yerleşecek öğrencilerimiz aralığın sonuna kadar açık liseden mezun olmak kaydıyla üniversite kayıtlarını yaptırabileceklerini buradan belirtelim. Daha önceki videolarımızda da bunu belirtmiştik. Aralık sonuna kadar, yani otuz bir Aralık'a kadar diplomalarınızı e, kazandığınız üniversitelere teslim ettiğiniz takdirde e, üniversite hayatınız devam edecektir. Hemen şu soruyu da cevaplamış olalım. Aralık sınavı genellikle aralığın son haftalarında yapılıyor. Yani yirmisinden sonra yapılıyor. Bu süreçte sınav sonuçlarının açıklanması ve diplomaların e, üniversitede verilmek üzere hazır olması yetişir mi sorusu akıllara geliyor. Arkadaşlar Aralık sınavında yapılan sınavın sonuçları e, yılbaşı olmadan açıklanıyor ve üniversitelere bununla ilgili e, E-Devlet'ten alacağınız belgelerle başvuru yaparak üniversitelerinize e, belge teslimi yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili herhangi bir problem yok. Burada altını çizerek tekrar söylüyorum arkadaşlar. Üniversite sınavını kazanıp tercih yapmak için bekleyen arkadaşlar Az önce bahsettiğim e, şartlara göre tercihlerini yapsınlar. Yani sekiz dönem üstü olup da Aralık sonuna kadar mezun olacak bütün arkadaşlarımız üniversite tercihlerini yapsınlar. Ek sınav olsa da olmasa da mutlaka Aralık sınavı e, üniversiteniz için etkili olacağı için Aralık sınav şansınız var. Ek sınava tekrar dönecek olursak arkadaşlar, ek sınav e, başvuruları ve, ve sınav tarihi Ağustos ayındaki açıklamadan sonra belli olur. Ağustos ayında bakanlık ek sınav yapacağını duyurur ve sınavın başvuru tarihlerini ve sınavın tarihini, aynı zamanda da sınava kimler girecek bunun şartlarını e, bize açıklar arkadaşlar. Biz de bunun detaylarını sizlerle paylaşırız. Genellikle ek sınavlar Eylül-Ekim arasında oluyor. Ya Eylül'de ya da Ekim'in başında oluyor. Ee, başvurular ise Ağustos'un on beşi gibi başlıyor. Bu sene de bu şekilde olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdiden tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz.